Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün karlı bir gün. Hatta ekranda da kar işareti var. Ama bugün sondu ya. Bir daha bugün kar yağmaz. Güzel yağdı. Güzel de gidecek. Bugün yağmur da yağacakmış. Arabayı çıkarsak geri yerine koyabilecek miyiz? Sıkıntı orada işte. Çünkü burası tam kar kayarsa araba gider. Bu arabalar gitsin de şimdi kayıp onlara çarpmayalım. Ya araba süreceğiz diyorum, tamam mı? Tam geliyorum oturuyorum. Diyorum cadde bomboş. Araba kaysa da bir yere çarpmayız dedim. Direksiyona oturuyorum, araç doluyor. Yani uğursuzluk ya. Bak her yerden araban geçiyor. Bak arkadan polis gidiyor mesela. Yani bu bizim şanssızlığımız. Çıksak yine girebilir miyiz acaba? Ondan korkuyorum. Bismillah. Şu an kayıyor araç. Şu an kayıyor. O. Tamam, indik. Bakalım okulun içi kar dolu. Burada dönelim ya. Oraya bir daha nasıl gireceğiz? Şunu istemiyordum işte, şu şanzımanın bir vuruşu oluyor var ya. Dünyaya bedel. Gel geç, gel geç hadi.
Şimdi geldi oraya çık. Direkt zaten vatandaş yap. Bayağı bir geri gitmemiz lazım oraya çıkmak için. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyelim. Şuradan girelim. Kayıyor araç. Çok yakın girdik. Allah'tan. Gitsek geri gitmez daha araba. Şu an sarıyor. Biraz şöyle gidelim. Fren tutmuyor. Fren denilen şey yok. Biraz daha geri gidelim. Tamamdır. Bakalım burada kar yoksa biraz daha buraya yanaşayım. Ha, burada kar yok. Biraz daha yanaşabilirim. Ama fren diye bir şey yok. Oturduk, tamam. Araç çok kayıyor arkadaşlar ya. Bugünkü video bu kadardı. Ne diyelim? Arkadaşlar bu arada video başlıklarıma mesela BMW bol yanlamalı diyorum. Siz kızıyorsunuz. Niye yanlamıyorsun videoda? Niye bol yanlamalı yazıyorsun? Arkadaşlar benim başlıklarım böyle. Benim bütün videolarımda başlık bu şekilde olacak. BMW bol yanlama. Neden? Çünkü ben öyle yazmak istiyorum. Yani izlemek istemeyen, yani ben zorla izletmiyorum videolarımı size. Ben kendi takipçilerimi içerik üretmek istiyorum. Yani ben size zorla demiyorum videolarımı beğenin, abone olun bana. Ama yani siz öyle şeyler söylüyorsunuz ki yorumlarda ben bazen çoğu yorumları siliyorum. Bazen kötü yorumlar geliyor, yani küfür falan geliyor. Ben sizin yorumlarınızı siliyorum, görmüyorum yani. Bilginizle. Arkadaşlar gerçekten beni bu şekilde videolarımı izleyecek insanlar beni takip edebilir. Videolarımı takipte kalın. Videolarımı da yani beğenirseniz benim için destek olmuş olur yani. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.